Fudeyl radıyallahu anh şöyle der. Sana Allah'ı seviyor musun diye sorduklarında sükut et. Eğer hayır desen küfre girersin. Şayet Allah'ı sevenlerde bulunması gereken vasıflar sende bulunmadığı halde evet seviyorum desen Allah'ın gazabını üzerine çekmekten sakın. Süfyan-ı Sevri radıyallahu anh şöyle der. Allahu Teala'yı seven kişiyi seven kimse gerçekte Allah'ı seviyor demektir. Allahu Teala'ya ihtiramda bulunan kişiye hürmet gösteren kişi de hakikatte Allah'a ihtiram gösteriyor demektir. Sehil radıyallahu anh der ki, Allahu Teala'yı sevmenin alameti Kur'an-ı Kerim'i sevmektir. Allah'ı ve Kur'an'ı sevmenin alameti Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi sevmektir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemi sevmenin alameti sünnetini sevmektir. Sünneti sevmenin alameti ahireti sevmektir. Ahireti sevmenin alameti dünyaya buğz etmektir. Dünyaya buğz etmenin alameti karnını doyuracak ve ahiretini kazanacak amelleri yapmayı sağlayacak kadar dünyalık ile yetinmektir.